Bu programı araştırmak isteyen Google'da Uncle Niece program diye araştırabilir. Bir akrabalı eşleştirme programıdır. Akrabalık katsayısı üç yirmi beştir. Tamamen güvenli bir programdır. Bu programda kan hattı, soy hattı oluşturulur. Tek tip ve karakterde köpekler üretilir. Genotip ve fenotip oturur. Bilimsel bir programdır. Anasını oğluna veya kardeşini kardeşe eşleyerek bilmeden, sistemli yapmadan ve bilimi kullanmadan, akrabalık katsayısını bilmeden üretim yapılmamalıdır. Dünyada tavuklardan lepisteslere, köpeklerden koyunlara, kobay farelerine kadar her üretimde kullanılan yöntemlerdendir. Üretimler her zaman en iyi köpeklerle yapılır. Laf olsun diye yanlış köpekler üretilmemelidir. Yavru seçmeyi öğrenip ürettiğiniz köpeklerle aynı tipte yavruları tutarak üretime devam edilmelidir. Farklı farklı tipteki köpekleri eşleyerek tip oturtamazsınız. Aynı kusurlara sahip hayvanları eşleştiremezsiniz. Mutlaka seçici olup en iyi yavruları tutmalısınız. Birkaç özelliği için değil, tam köpeği üretmelisiniz. Köpek bir bütündür. Kafa en değerli yer olsa da anatomisi bozuk olan köpek köpek olmaz. En güzel köpekte en güzel yavruyu verecek demek değildir. Vermiyorsa yetiştirme programında kullanılmaz, keyfi, keyfine varılır. Şimdi erkek köpeği alırsınız. İki tane farklı kandan dişiyle eşlersiniz. İki dişiden de çıkacak erkek yavrulardan en iyisini, en çok benzeyen yavruları tutarsınız. Bunları tekrar tamamen farklı kanda dişilerle eşleyerek birinden erkek yavruyu, birinden dişi yavruyu tutarsınız. So, dişi ve erkek yavruyu eşleyerek bu dişi yavru elinizde tutarsınız. Daha sonra buradaki dişiden çıkan erkek yavru tamamen tekrar farklı bir kandaki dişiyle eşleştirilerek erkek yavrusunu tutarsınız. Bu erkek yavru ve bu dişi yavruyu eşleştirdiğiniz zaman sizin line dediğimiz kan ve soy hattı oluşturulur. Bu programda genetik özellikleri sabitlersiniz. Köpek üretiminde mümkün olduğunca çaprazlamaya gidilmez. Yani dışarıdan kan sokulmaz. Bunun sınırı da küçülmedir. Her çaprazlama sonra, sonraki nesillerde ortadan kaldırmak zorunda kalacağınız birçok kötü özellik getirir.